Hoş geldiniz. Çocuklar, bizler, büyükler sizleri çok seviyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.
Akıllı çocuklar, güzel çocuklar. Sevgili gençler, nasılsınız? Nasılsınız? Maşallah, maşallah. Sevgili gençler, sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Niye biliyor musunuz? Aynı şehri paylaştığımız için, aynı göğe baktığımız için, ben de sizlerin arasından çıkmış biri olduğum için, benim gençliğim olduğunuz için ve daha önemlisi geleceğim olduğunuz için sizleri çok seviyorum sevgili gençler.
Ağzın burnun şeker mi?